Ve Fenerbahçe'nin altı transferi hayırlı uğurlu olsun. Ali Koç, Mourinho'nun istediği yirmi milyon euroluk gol makinesiyle anlaştı. İlk uçakla gelip resmi imzayı atacak. Fenerbahçe'nin altı transferi hayırlı uğurlu olsun. Ali Koç yönetimi, teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer edilmesini istediği yirmi milyon euro değerindeki yıldız futbolcunun transferi için futbolcu ve kulübüyle anlaşmaya vardı. Yıldız futbolcunun prosedürlerin tamamlanması sonrası İstanbul'a gelerek resmi imzayı atması bekleniyor. Fenerbahçe'den Youssef En-Nesyri hamlesi. Fenerbahçe rotasını yabancı forvet transferine çevirdi. Bu kapsamda İspanyol ekibi Sevilla'da forma giyen Youssef En-Nesyri için Endülüs ekibiyle resmi temas kuruldu. Jose Mourinho transfer için Youssef En-Nesyri'yi ikna etti. Teknik direktör Jose Mourinho'nun tek istediği yıldız futbolcu için sportif direktör Mario Branco Sevilla ve futbolcuyla görüşme yaptı. Mourinho takımda görmek istediği yıldız telefon görüşmesi yaparak Fenerbahçe'ye transfer olmaya ikna etti. Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri ile anlaştı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, Sevilla'nın ardından Youssef En-Nesyri ile dört yıllık anlaşmaya vardı. Faslı golcü yıllık dört milyon euro net ücret ve başarı bonusu kazanacak. İmza için İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe ve Sevilla anlaşmaya varılan bonservis bedeli üzerinden taksit sayısını görüşüyor. Bu durumun çözülmesi durumunda transfer süreci tamamlanacak ve yıldız futbolcu Fenerbahçe'nin yeni golcüsü olacak ve İstanbul'a gelerek kendisini Fenerbahçe'ye bağlayacak olan resmi sözleşmeye imza atacak. Sevilla bonservisi için yirmi milyon euro ödedi. Güçlü fiziği olan bir nokta doksan iki boyundaki yıldız futbolcu, son vuruşlarıyla dikkat çekiyor. yirmi yedi yaşındaki faslı futbolcu, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yirmi milyon euro bonservis bedeli karşılığında Leganes takımından transfer edildi.